İzmir, Bayındır, Hacı İbrahim Mahallesi diye geçiyor burası. Ahmetli Deresi mevkii burası. Aynı zamanda mevki olarak. Şöyle 5150 metrekare zeytinlik. Burası eğimli arkadaşlar. Traktör yolu var ancak buraya. Güzel bir arabayla gelinmez. Renault, Şahin, Doğan gibi arabalar gelebilir. Çok dik değil. Yer eğimli şu şekilde. Ama büyük ve çok ağacı var. Ev yapılamaz. Elektrik yok. Sadece zeytinlik amaçlı. Zeytinlik olarak ağaçları çok güzel. 5150 metrekare. Şu şekilde bir tarafı altında dere var. Şu görünen yer dere. Zeytinlik şu şekilde. Zeytinleri işlemek için içine traktör içine kadar girebilir. Ağaçları sık ve içinde çok ağaç var arkadaşlar.